Ne oldu?
Dediğin gibi. Bir önceki çıkıştan çıkıp diğer tarafa yönelmiş olmalılar. Mecburen trafiğe anons geçeceğiz.
Engin, ama sen az önce dedin ya adamların içeride köstebekleri olabilir diye. Böyle bir şey yaparsak Yavuz amirleri daha büyük bir tehlikeye atmış olmaz mıyız?
Esra, inan bana zaten şu anda ikisi de çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. Düşünsene bir. İkisi de silahsız ve ne olduklarını bilmediğimiz kaçakçıların elinde. 44-82'den merkeze.
Yavuz amirimizle Ertan başkomiseri kaybettik de ne demek evladım? Ya 5 yaşında çocuk mu bunlar? Nasıl kaybedersiniz koskoca adamları?
En başta her şey yolunda gidiyordu müdürüm. Yavuz amirimiz Fiko sayesinde aracılarla buluştu. Aracılar tam onları büyük balığın, yani büyük patronların yanına götürürlerken yolda adamlar takip edildiklerini anladılar galiba. Sonra da birden trafikte ortadan kayboldular.
Ha? Yer yarıldı da içine girdiler yani, öyle mi?
Öyle de denilebilir müdürüm.
Evladım, operasyona giderken niye yanınıza destek almıyorsunuz? Ne ödüğü belirsiz adamların yanına destek güç olmadan silahsız bir şekilde girilir mi hiç?
Operasyonu Yavuz amirimiz yürütüyordu müdürüm. Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi kendisi destek almayı pek sevmiyor.
Ah be Adanalı, ah be! Şimdi hemen bütün birimleri harekete geçirin. Bu çeteyle bir bağlantısı olabilecek herkese eş zamanlı baskınlar düzenleyin. Ve çetenin yerlerini tespit edin. Bu saate kadar ikisinden de hiçbir haber alamadığımıza göre başları ciddi bir biçimde belada olabilir.
Baş üstüne müdürüm.
Baş üstüne müdürüm.
Hadi bakalım.
Önümüzde çok kritik bir görev var arkadaşlar. Sabaha kadar uyumayacağız. Her taşın altına bakacağız. Bu tarihi eser kaçakçılarıyla bağlantısı olabilecek her yeri basacağız. Ne yapıp edip Yavuz amirimizi, Ertan başkomiserimizi bulup kurtaracağız. Hadi herkes hazırlansın. Hadi.
Engin?
Engin?
Babama bir şey mi oldu? Doğru söyle.
Ne yazık ki henüz bunu bilmiyoruz.
Nasıl bilmiyorsunuz?
Ne demek oluyor şimdi bu?
Bugün Yavuz Amir'le Ertan başkomiser satıcı kılığına girip tarihi eser kaçakçılarıyla buluşmaya gittiler. Sonradan aramızdaki tüm irtibat kesildi. Ve şu anda nerede olduklarını bilmiyoruz.
Aman Tanrım.
Ya aşkım. Aşkım. Aramızdaki irtibat kesildi ne demek? Ya siz polis değil misiniz? Sizin telsiziniz, telefonunuz bir şeyiniz yok mu? Ya nasıl bulamazsınız babamın yerini ya?
Ne yazık ki baban operasyonun selameti ve rolünün inandırıcılığı için yanına telsiz ve silah almadan gitti adamların yanına.
Ağlama anne ya, ağlama. Bak babam bir şey olmaz. Sen tanımıyor musun onu canım? Silah yoksa çakar kafayı, indirir bütün adamları. O şimdi eğleniyordur bile. Adamlarla dalga falan geçiyordur. Mahsusçuktan uzatmıştır operasyonu. Birazdan çıkar gelir bak.
Kolay gelsin.
Sağ olun müdürüm.
Müdürüm, ne olur bulun babamı. Onun başına bir şey gelirse biz ne yaparız?
Tamam kızım. Sakin ol. Bütün birimlere emir verdim. Şehrin her noktasında babanı arıyoruz.
Biz de daha fazla oyalanmadan çıkalım artık müdürüm.
Tamam çocuklar. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun müdürüm.
Sağ olun müdürüm.
Dikkat et.
Merak etme.
Müdürüm.
Efendim kızım.
Biliyorum. Benim Türk Emniyetindeki görevim sona erdi. Artık sizin için polislik yapmam imkansız. Ancak bu defa durum biraz farklı. Şu anda aradığınız adam, yani zor durumda olan adam benim nişanlım. Bana bir gecelik izin verirseniz ben de Enginlerle birlikte gidip arama çalışmalarına katılmak istiyorum müdürüm.
Ama kızım...
Lütfen müdürüm. Bunu sizden emrinizde çalışan bir polisiniz olarak değil, kızınız Maria olarak istiyorum. Biliyorum. Çünkü Yavuz sizin de oğlunuz sayılır.
Lütfen.
Peki kızım. Gidebilirsin.
Sağ olun müdürüm.
Yalnız çatışma çıkarsa olayın dışında durmaya çalış kızım. Yoksa bu durumu kimseye izah edemeyiz.
Baş üstüne müdürüm.
Dikkat et.
Tamam kızım. Rahat ol. Bulacağız babanı.